Merhaba arkadaşlar, ben Görkem, Görmemiş Sayıyorum yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün tekrardan yeni gelinden tutun ayak fotoğraflarına, ayak fotoğraflarından tutun cringe paylaşımlara tepki vereceğiz. İyi ki doğdun kocacığım. Senin hayatındaki en değerli hazinen karın aslanım. Sizin Türkçenizi karın aslanım. Ha pardon, virgül yokmuş. Senin hayatındaki en değerli hazinen karın virgül aslanım. Lütfen eşinize böyle şeyler yapmayın. Serenay Sarıkaya. Yapma Serenay abla. Yapma Serenay abla böyle şeyler. Bir şey diyeceğim, fıstığı niye çiğ köfte gibi sıkmışlar ama. E, sadece bir dakika Şahmaran izlemişimdir. Başladı bizim mesai. Her videoda hapşırıyorum. Hep beraber. Canım çekerse kocam bey hemen alır profiterol. Ulan salak, profiterol mü bu? Soğuk baklava bu. Arkadaşlar bu arada sesim ve burnum garip olabilir. Dünden kalma bir nezlem vardı. Doğum günü pastamın güzelliği şaka mı? Aldım, kabul ettim, öyle de oldu. yedi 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 amin. Ben bu arada ilk zamanlarda yedi yüz yetmiş yedi diye okuyordum bunu. Sonra linçlendim. bir seksen beş geniş omuzlu, yakışıklı, Karadenizli, iyi eğitimli, babası müteahhit ve gelinine çözüm diyen biri aldım. Çevrenize yedi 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 diyen tipler vardır. Sahneyi ona gönderin. Bütün arkadaşlarının son model telefonu vardır ve sende on üç Pro Max vardır diye dalga geçiyorlardır. E senin derdini s**. Her ailenin sürekli uçak kaçıran ve yanlış uçak bileti alıp yanlışlıkla dünyaya gezen bir kızı vardır. Aynen, kesinlikle vardır. Happy birthday to you. Lan ne oluyor? Ananı s**. O sıra pasta bekleyen ben. Ne yiyecek bu çocuk şimdi? Görmemiş sayıyorum. Dün gece çok kötü bir kabus gördüm. Hala elim ayağım titriyor. Rüyamda Survivor sona ermişti. Artık yayınlanmayacaktı. O kadar korktum ki uyanınca bir saat ağladım. Peki Adem ile Henry Cavill'ın bu kadar benzemesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Lan ben daha çok benziyorum ama. Peki asıl benzememesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Komutan koca da herkes e nasip oluyor. Ne yapalım yani? Ben şanslıyım, asker yareni olmak nasip olmaz herkese. Kıskançlıktan çatlayacağınıza dua edin. Belki sizin de komutan kocanız olur kısmet. Ya da kıskançlıktan çatlayıp patlayın. Bana ne yani? Artık mutluluğumuza göz dikmeyi bırakın. Zor sorular. Severiz. Kocam aynı mahallede yaşayan başka bir kadına sıkılırsam beni çağır demiş. Kocam çok mu iyi niyetli? Yorum yapmak istemiyorum ben. Aşk adam üzerimle uyumlu içecek ve sakız almış gelmiş. Hi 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 hi. Lan ağzın kokuyor anlamında sakız almış, sen de yemişsin enayi gibi. Kahve içmek isteyen yine manyak. <laughs> Kendimi de bu seriye almazsam olmaz. Dün kocam beni biraz aldattı, onunla barışayım diye kapının önüne koymuş. Ayının şekli çok komik. Ayı şaşı mı lan, sağ tarafa bakıyor. Yeter yeter. Samimiyet diye böyle özel şeyleri paylaşıp durmayın sosyal medyaya. Ha kocama ağda yapıyorum. Mükemmel samimiyet. Kırmızı ruj sürünce kendini dünyanın en güzel kadını sananlar. Ben buna benzettim. Yani siz kime benzetiyorsunuz bilmiyorum ama ben buna benzettim. Kusura bakmayın. Rabbişkom beni bronzlaşmaktan koru. Allah'ım sen beni affet, okudum bunu ama. Canım babaannem acaba nerededir? Cennet cehennem. Sevmediğim kızın numarasını yaydığım için linçlendim. Doğru karar ama hala pişman değilim. Yanlış karar. Şey sitesine verseydin.
Şey anladım. Çok utanç verici bu TikTok yorumları. Çok utanç verici ya. Yazık ya. Buradan ailelere seslenmek istiyorum. Çocuğunuz telefonu kurcalıyorsa lütfen ne yaptığına bak. Böyle yorumlar atıyorlar. Evin hanımı evin beyi. Abi bir böyle terlik yapmadınız kalmıştı, o da oldu ya. Ya bunları normal olarak gören var mı? Ben mi yanlış görüyorum ama? Evet, şimdi de telefon kılıfı faciasına bakacağız. Canımın içi. Bugün söylediğim gibi artık ciddi bir ilişki istiyorum. Vakit harcamak için bir ilişki değil. Gerçekten ilerisini düşündüğüm birisini istiyorum. Gün geçti ne demek istiyorsun? Yani sen de bu yolda benimle bir ömür yürümek ister misin? Tabii ki bu yolda seninle bir ömür boyu yürürüm. Telefoncudan nasıl rica ettiniz? Bu hayat mendil satan çocuğun burnunu koluyla silmesi kadar acıdır. Kahve acıdır demek istemiş galiba. Benim en büyük aşkım, bakımını da yaptırdıysam klimasız hayat olmayacağını İskenderun'da öğrendim ben. Evet, şimdi de İbrahim Tatlıses Tamam Aşkım parçasını dinliyoruz.
Ah aşkım aman aşkım sen
Teşekkürler. Allah'ım beni böyle imtihan etme ne olur. Bir dakikada tam on sekiz tane erkek yazdı ya, benimle çıkar mısın diye. Ya ben yalnızlığı seviyorum, erkek falan istemem, ne olursun ya, yardım et bana. Allah'a story atan ilk defa görüyorum. Tövbe estağfurullah, çarpılacağız şimdi. Abla sakin. Gelinin acelesi var belli, bakın. Ver şunu, işimiz var ama. Manita sim seviyorum demiştir. O sıra benim performance. Ya arkadaşlar sonra diyorsunuz video neden kısa oluyor? Yani ben bunları görmek zorunda mıyım ya? Değilim biliyorum ama ama eğleniyoruz şimdi ya. Bunlar olmasa nasıl eğleneceğiz? En korktuğum şey başka ülkenin manikür yaptırmak. Ya şunu demek istemiyorum ama derdiniz sorun cevaplayalım. Karım dizi izleme hastası, ahirette de diziler olacak mı? Aynen, Netflix falan da olacak. Bu insanlar çıldırmış olmalı. Her neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Yandaki videoma tıklayarak önceki videomu gelebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Yıl oldu iki bin yirmi üç ve biz hala görmemiş sayıyoruz.